Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz dediğim gibi bin beş yüz abone. Teşekkürler, iyi seyirler. Bugün biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Ee, kameralı bir ilk, ilk defa ilk şekilde diyecektim. İlk defa kameralı bir şekilde video çekiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Merhaba merhaba. <laughs> Çok heyecanlıyım ya. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza çıkıyoruz. <clears throat> Şöyle birazcık eh, sesi kısalım. Umarım e, benim sesim geliyordur arkadaşlar. Hemen bak, ne taşıyoruz? Hemen bakalım. E, ne taşıyoruz biz? Uçak postası taşıyoruz. Güzel bir yük olacak bizim bizler için. E, akşam oldu. Her yer her yerde açık. İnşallah kimse kovmaz biz buradan. Hadi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Kameralı sisteme geçtik. Umarım güzel olmuştur. Ee, bu kamera bana hediye geldi arkadaşlar. Ancak kullanmak nasip oldu. Bana he-, kamerayı hediye eden abime çok teşekkür ederim.
Sola dönün.
Sağ olsun, var olsun. <clears throat>
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Sağa dön. Sağ burası. Aa, bu, biz bir dakika. Şuradan bir kon-, bir kontrol ederiz. F üç. Şunu bir kapat. Aynen, biz şuradan bir gidelim. İnşallah müzik çalmıyordur ya.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Benim harcım ne oldu ki acaba yine? Ne oldu? Ne oldu? Ne olmuş olabilir acaba yine? Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim.
Hı. Çıktık hele şükür. Umarım müzik çalmamıştır dediğim gibi. Benim harici mikrofonda bir sıkıntı var arkadaşlar. Sıkıntı oluştu bu akşam. İlk kez. Bakalım kulaklığın mikrofonu dene-, deniyorum şu an.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bakalım olursa olur, olmazsa bilmem. Bilemiyorum. Kameramız oldu. Ee, mikrofonumuz zaten vardı. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Gidemediğimizi bir sonraki videoda gideceğiz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi biraz, e, heyecanlıyım. İlk defa kameralı bir şekilde video yapıyorum. İlk defa sizlerle yüz yüze oluyorum arkadaşlar. Umarım videomuz ve kanalımızın ilk kameralı videosu iyi bir şekilde olur, iyi bir şekilde biter. Sizlerden tek isteğim videoyu beğenip kanalıma abone olmak olacaktır. Sizlerin desteği benim için çok önemli ve çok değerli arkadaşlar. Ee, başka ne diyeyim ben? Bilmiyorum ne diyeyim. <laughs> Haydi bakayım, geç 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 geç, yürü yürü. Frene, freni bıraktığım anda aşağı kayıyor ya araba.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ben şu mikrofon şey mikrofon demişim, şeyi çıkarayım. Kulaklığı çıkarayım. Ne olur ne olmaz. Ee, evet arkadaşlar. Güzel bir biçimde videomuza devam ediyoruz.
Sola dönün.
Biz neredeyiz? Ha, sola döneceğiz. Tamam. Şu navigasyon da bit gibi arkadaş ya. <laughs> Hop yavaş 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 sakin. Kameranın olduğu kısım tam da şeye denk geliyor. Neydi onun adı? Ee, haritanın olduğu yere denk geliyor.
Umarım güzel bir biçimde videomuz olur ve sizlere yükleyebilirim bu videoyu, sizlere gösterebilirim. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Sizlere bir sürpriz olacak bu. Güzel bir sürpriz olacak. Gerçi ben bile hala inanamıyorum. Mikrofon şey mikrofonu demişim. Kameralı bir şekilde video çektiğime ben bile inanamıyorum arkadaşlar. Oyun videosu. Ancak kullanmak nasip oldu kamerayı. Ee, bu kamerayı kuran arkadaşıma da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ben biraz teknoloji özürlü olabilirim ya. Vallahi billah. Havalar çok sıcak arkadaş. Vallahi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Vay vay vay.
Sağ çıkışı kullanın.
Birden sessizlik oldu ya. Kız çocuğu mu doğdu acaba?
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Normalde arabalar geçer. Şimdi geçmiyor. Aha dediğim anda araba geliyor. Kaç kilometre kaldı ki acaba? Neyse biz gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Olmadı müsait bir yerde videomuzu bitiririz arkadaşlar. Hoppa. Normalde benim bir önceki videomuzda böyle kum taşıyorduk. Elektrikli tırla kum taşıyorduk arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Ancak o video tam istediğim gibi olmadı. O videoyu teslim, e, o yükü teslim ettim.
Sağ çıkışı kullanın.
Lan! Vay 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 vay.
Size yeni bir rota bulalım.
Kaçırdım. Girişi kaçırdım, yol uzadı. Yapacak bir şey yok. Zaten mümkün mertebe bir yerde bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan girecektik, o dönemeçten girecektik de unuttuk. Muhabbete daldık. Biraz da heyecan var dediğim gibi. Sizlere de bir sürpriz olacak. Bana da sürpriz oluyor.
Ben de daha yani arkadaşım dün kurdu ee, şeyi, kamerayı. Ben de bugün e, ayarını yaptım. En azından YouTube için ayarını yaptım. Şimdi de ilk defa videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Umarım bakalım istediğim gibi olursa yüklerim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Olmazsa artık yapacak bir şey yok.
Sağ çıkışı kullanın.
Şuradan çıkacağız bak. Şurayı kaçırma. Evet. Demin kaçırdık o kısmı. Çok sıcak ya. Damla damla ter döküyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi nereden gireceğiz? Tamam. Şuradan gireceğiz bir sonrakinden. Okey. Şöyle sinyalimizi verelim.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkışımız var.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Tekrar Mil- Milano'ya mı döndük biz? Vallahi tekrar şehre döndük. Vay arkadaş ya. İşte bir yerden kaçırırsan girişi o şekilde dönersin gerisin geriye.
Sola dönün.
Hadi bakalım.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Şöyle şuraya hop dön bakayım. Haydi bakalım. Devam. Şehre girdiğimizde çıktığımız bir oldu bak. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar.
Sağdan devam edin.
Yapma. Yine kaçırma.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Bu sefer kaçırmayacağım. Bu sefer kaçırmayacağım. İnşallah arkadan araba gelmez.
Yeni rota bulunuyor.
Tamam. Bu sefer kaçırmadım.
Tekrar hesaplanıyor.
Doğru gidiyoruz. yetmiş ile git dedi, git diyor bize. Navigasyon. Biz de yetmiş ile gitmeye çalışacağız. Kendimi şu an bir garip hissediyorum ya. Kendimi görüyorum şu an. Umarım güzel bir biçimde o videomuzu yükleriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Gece saatlerinde videoyu çekiyorum. Aman dönüş var. O dönüşü kaçırma. Şuraya bak. Bit gibi navigasyon ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şuradan çıkacağız.
Sağ çıkışı kullanın.
Tamam, yürü.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Niye burada böyle bekliyorsunuz acaba?
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bak şimdi. İlla bir yere çarpacaksın değil mi? Şuradan bir dönüş var. Haydi bakalım. Dönelim. Dönüş değil, virajmış. Evet arkadaşlar, şöyle bir videomuzu bitirelim artık. Biraz daha ben şöyle bir çekileyim. Aracımızı çekelim.
Hop yavaş dur. Şöyle bir çek el frenini. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz nasıl olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. İsmail'in Oyun Dünyası'yla kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.